Siz de bedava Robux kazanmak ister misiniz? O zaman hemen açıklamadaki linklerden tıklayarak r b l x nokta earth sitesine gelip buradan Start Earning Now'a tıklayıp robot olmadığınızı doğrulayıp hızlı bir şekilde aşağıya kullanıcı adınızı girip sadece login'e tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Ve bizi böyle bir sayfa karşılıyor ve hemen aşağı kaydırıp buradaki kısımdan görevler tamamlayıp videoları izleyerek ayrıca Robux'lar kazanabilirsiniz. Ve ayrıca de Social Reward kısmından Discord'larına katılıp YouTube'larına abone olup TikTok'larını takip edip Instagram'dan takip ederseniz ayrıca Robux'lar kazanabilirsiniz. Ve yine aşağı kısımda gördüğünüz gibi giveaway kısmı var. Her bir saatte bir rastgele kullanıcılara Robux veriliyor. Biz de hemen katılalım. Ayrıyeten de günlük görevleri yaparak hızlı bir şekilde bedava yine Robux kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi teklifleri tamamlayıp hızlı bir şekilde Robux'ları kazanabilirsiniz. Ve sadece bu videoya özel hızlı bir şekilde sizlere vereceğim promo kodu yazarak bedava Robux kazanabilirsiniz. Aşağıda verdiğim linkten tıklayarak hızlı bir şekilde promo kod kısmına gelip tekrardan buraya tıklayabilirsiniz. Ve buradaki kısma aşağıda verdiğim hızlı bir şekilde Yusuf Roblox on altı K kodunu yazarak sadece Redeem'e tıklayarak hızlı bir şekilde promo kodu kullanabilirsiniz arkadaşlar. iki Robux hesabımıza geçti. Gördüğünüz gibi önceden de kullandığım Robux'lar falan filan var. Hesabımızda şu an yüz yedi Robux var. Sadece cash out kısmına basarak hızlı bir şekilde Robux'umuzu çekebiliriz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. İyi seyirler. Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber manyak psikopat bir videolara karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X arkadaşlar, biliyorsunuz ki hardcore moduna e, girebilmeniz için bayağı bir uğraşmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve ben de sizlere hızlı bir şekilde bugün mastery'leri, yani mas-, bunlara mastery mi deniliyordu? Aynen, mastery'leri hızlı bir şekilde nasıl böyle e, yüksek miktarlara getirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Hemen şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak da Discord sunucumuza ve ayrıca de Roblox grubumuza da aynı şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar. Bugün hardcore moduna arkadaşlar biliyorsunuz ki The Void bölgesinden giriliyor. Void'in direkt ortasında e, şöyle bir e, fıskiye gibi bir şey var. Büyük fıskiye daha doğrusu. Buradan hardcore modu var. İşte buraya gelip E'ye bastıktan sonra sizlere diyor ki işte ya kardeşim senin işte e, belli bir mastery seviyesine ulaşman lazım. üç yüz yetmiş beş sanırsam benim bildiğim kadarıyla. Değil mi arkadaşlar? Yani üç yüz yetmiş beş ya da üç yüz elli olması lazımdı. Arkadaşlar bugün sizlere nasıl bunları hızlı bir şekilde doksan dokuz level yapacağınızı ve hızlı bir şekilde mastery'nizi fullledikten sonra hardcore moda nasıl geçeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Hilesi var bu arada arkadaşlar. Hile ile beraber çok hızlı bir şekilde geçeceğimiz için videonun başında zaten hile yazıyor arkadaşlar. Şimdi videoya like attınız, kanala abone olup bildirimleri tüm şekilde açtınız. İnşallah arkadaşlar güzel bir şekilde yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı yazmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. on iki tane huge pet arkamda çok güzel duruyor ya. Bunları çok sevdim arkadaşlar. Huge pony'm de var. Bak çok tatlı. Niye ama petlerimin adı Ahmet Kaya onu bilmiyorum. Ne, ne, neyse boş verin arkadaşlar onları. Şimdi ben hemen sizlere kasmayı göstereceğim. Yani hilesini daha doğrusu göstereceğim. Ama hızlı bir şekilde ilk önce benim e, ezik bir hesaba geçmem lazım arkadaşlar. Çünkü diyeceksiniz ki abi zaten senin mastery'lerin full.
İşte bize nasıl kasılacağını göstereceksin falan filan. Arkadaşlar zaten bakın şimdi sizlere hızlı bir şekilde benim Yusuf abi yedek hesabını biliyorsunuz. O hesabıma geçeceğim ve hızlı bir şekilde sizlere hileyi nasıl çalıştıracağınızı göstereceğim arkadaşlar. Hemen şimdi o zaman opera ekranımız gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda opera ekranımızdayız ve hızlı bir şekilde yukarıya Tekken Edition yazıyoruz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz Tekken Edition Gold sitesine giriyoruz arkadaşlar. Açıklamada zaten yine link vermişimdir. Oradan hızlı bir şekilde sitemize geldikten sonra aşağı indiriyorsunuz arkadaşlar ve aşağıda gördüğünüz gibi bakın indir ve klasör T R var arkadaşlar. Buna sadece bir kere tıklıyorsunuz, hızlı bir şekilde indiriyorsunuz. İndirdikten sonra da arkadaşlar hemen R A R dosyasından alıp arkadaşlar şöyle sürüklüyorsunuz, dışarı atıyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ondan sonra Tekken Edition'a giriyorsunuz arkadaşlar. Başka yapacağınız bir şey yok. Ama ilk önce biliyorsunuz ki Avast'ı kapatmanız lazım arkadaşlar. Avast ya da e, herhangi bir virüs koruma programınız varsa arkadaşlar kesinlikle kapatmanız lazım. Yoksa hiçbir şekilde Tekken Edition'ı ne açabilirsiniz ne de çalıştırabilirsiniz hileleri. Haberiniz olsun arkadaşlar. Her hileyi açtığınızda virüs koruma programınızı kapatmanız şart arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde şimdi yan hesabıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, Yusuf abi yedek hesabına geldik ve şimdi hızlı bir şekilde bakın burası bildiğimiz klasik bir e, bizim e, shop dünyamız. Doğru değil mi arkadaşlar? Shop dünyamızdan hepsini kasacağız bu arada. Zaten hardcore'a geçmemiz imkansız olduğu için hızlı bir şekilde shop'a geleceksiniz arkadaşlar. Shop'un ilk alanı bakın burası bizim için çok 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 önemli arkadaşlar. En güçlü petlerimizle burada hızlı bir şekilde kasılmamız çok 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 basit arkadaşlar. O yüzden sizleri buraya getirdim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde her şeyinizi yüzde yüz yapmanız için bu sizler için bayağı iyi bir fırsat. Şunu da bir redeemleyeyim de arkadaşlar boşa gitmesin ama yani ne verecek ki, alt tarafı çok az bir şeyler verir dedim de o, o, o çok iyi şeyler verdi lan. Hayret. Şimdi hemen oyunu alta atıyoruz arkadaşlar. Evet şimdi Tekken Edition'ımızı hemen açıyoruz arkadaşlar. Çift tıklıyoruz şöyle şu program arkadaşlar sadece. Çift tıkladıktan sonra zaten bekliyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ve gördüğünüz gibi böyle bir ekran karşıladı bizi arkadaşlar Tekken Edition Gold diye. Hemen burada ismimiz çıktı, işte pingimiz, işte kullandığımız Windows sürümü falan filan çıktı arkadaşlar. Buranın yüzde yüz olmasını bekliyoruz ve yüzde yüz olduktan sonra zaten açılıyor hızlı bir şekilde. Eğer ki böyle bir hatayla karşılaşırsınız arkadaşlar sorun değil. Direkt close deyip geçin arkadaşlar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi scriptimiz bu arkadaşlar. Loading, loadstring slash game falan filan diye arkadaşlar. Bunu zaten açıklamada vereceğim arkadaşlar. Sadece bunu kopyalayacaksınız. Alttaki de şifre arkadaşlar. Şifre ne işe yarıyor diye soracak olursanız da birazdan onu da göreceksiniz arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde bakın. Normalde siz burada arkadaşlar sadece işte E, burayı siliyorsunuz, buraya yapıştırıyorsunuz. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Bir kere tıklıyorsunuz C T R L A, Delete, C T R L V yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar Inject At'e tıkladıktan sonra sizleri bir e, reklamlar karşılıyor arkadaşlar. O reklamlarda hızlı bir şekilde anahtar alıp doğruluyorsunuz Tekken Edition'ınızı. Ben şu an hızlı bir şekilde bunları geçmek istiyorum. Sizlere daha fazla vakit kaybettirmek istemem arkadaşlar. O yüzden doğruladıktan sonra zaten hani çoğu videomdan da yine biliyorsunuzdur. Ben hızlı bir şekilde hile menüme geçmek istiyorum arkadaşlar. Benim kullandığım özel bir e, şey var arkadaşlar. Nasıl desem sizlere. Gold sürümü var bende. Giriş yapıyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi iki bin elliye kadar <laughs> zamanım varmış. iki bin ellide artık Tekken Edition Gold'u kullanır mıyız kullanmaz mıyız bilemiyoruz arkadaşlar. <laughs> Ve hemen hızlı bir şekilde Loa Pro'ya geçiyorum arkadaşlar. Sizde böyle bir işlem yok arkadaşlar zaten. Benim önceki videolarımda Görmüşsünüz. Ee, bir sorun yok arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar az önceki yerde de buraya hızlı bir şekilde siliyoruz. Yapıştırıyoruz. Başka da bir şey yapmamıza zaten gerek yok sanırsam. Sonra arkadaşlar bildiğiniz gibi Tekken Edition'ımız hala burada böyle açık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sadece Injected'e tıklayınca bekliyoruz arkadaşlar. Ve bizi böyle bir şeyler oluyor. Ee, furk muruk bir şeyler diyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Inject başarıyla aktif oldu dedi. Dur oha, çocuğun birinde şey var lan. Huge Cyborg Capybara var. <laughs> Bu arada arkadaşlar arkada bir yandan da hile açılırken birinde de huge dog var. Bunlar büyük ihtimalle şey yapılmış olabilir arkadaşlar ya. Sizce ne düşünüyorsunuz? Ya trade yapacaklar arkadaşlar bu arkadaşlarımız ya, ya da e, farklı bir şekilde bir şeyler yapacaklar. Lapro'muz inşallah açılmıştır. Evet, inject edildi sanırsam. Şöyle bakıyorum. Evet, inject edilmiş arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sonra buradan Lapro'muzu arkadaşlar sadece yapmamız gereken şey şu. Çalıştır. Buna basıyoruz ve hızlı bir şekilde script çalıştırıldı diyor. Bekliyoruz. Ve bizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Project Meow yazıyor, tamam mı? Biz buraya yine aynı şekilde açıklamada verdiğim key'i arkadaşlar buraya yapıştırıyorsunuz. Bakın böyle bir boşluk olursa silersiniz. Sadece burada P S X update sucks sucks, yani böyle bir yazı yazmanız gerekiyor. Ondan sonra check key diyorsunuz. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Scriptleri yüklüyor. Ve bizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu kapatmanızda bir sorun yok arkadaşlar. Bunu kapatabilirsiniz hızlı bir şekilde. Kapat lan. Heh. Kapattıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi Project Meow açıldı arkadaşlar. Şimdi buraya arkadaşlar bakın. Biz masterlerimiz bakın benim hesabımda görüyorsunuz. Şunu birazcık yukarı çekersem otuz iki mastery puanım varmış. Biliyorum. Ee, Void'den hardcore moduna geçmek için üç yüz yetmiş beş puana ihtiyacım var. Şimdi burada boost mastery'lerini arkadaşlar böyle yapıyorsunuz hızlı bir şekilde. Boostlarınızı basıyorsunuz arkadaşlar. Başka yapmanız gereken bir şey var mı diye. Şöyle triple damage önemli arkadaşlar bu arada. Ee, Ultra Lucky de basabilirsiniz. Sıkıntı yok. Super Lucky de. Triple damage ile triple coins de basabilirsiniz. Sonra arkadaşlar bakın. Auto farm var. Only farm var. İşte ne bileyim e, Misc var. Burada bayağı bir şeyler var arkadaşlar. Bunları şimdi sizlere göstereceğim. Şimdi Auto Farm'da arkadaşlar bakın. Chest diyor. İşte Farm Selecting Caution diyor. Bölge seç diyor. Bölgen hangi bölgede kasılacaksın diyor. Ben ilk önce zaten belli yani bölgem. Town'da kasılacağım arkadaşlar. İlk önce Town'u seçiyorum. Ondan sonra bakın arkadaşlar bunu kapatıyorum böyle. Bölgeyi seçtikten sonra yukarıya doğru kaydırıyoruz arkadaşlar ve burada arkadaşlar area farm var arkadaşlar bakın. Ultra area farm var ve area farm var. Sakın ama sakın ultra area farm'a tıklamayın arkadaşlar. Bu çünkü çok sıkıntılı bir şey arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, oyundan atabilir sizi. Gerek yok. Hiçbir riske girmemize gerek yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Area farm'a bir kere tıklıyorum ve hızlı bir şekilde başlıyor arkadaşlar. Böyle kendine kırmaya arkadaşlar. Böyle bekliyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde zaten kendi kendine kırıyor otomatikmen. Tabii ne kadar petiniz olursa o kadar daha iyi arkadaşlar. Bakın hatta şöyle yavaş yavaş gördünüz. E, artmaya başlar mastery'lerimiz falan. Level üç oldu mastery mesela. Level dört oldu. Bakın diamond mesela level iki oldu. Hızlı hızlı böyle mas mastery'lerimizi fullleyebiliriz arkadaşlar. Bakın görüyor musun nasıl çatır çatır gidiyor. Oy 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 mükemmel la. Bir şey diyeyim mi? Oyun kasar böyle yaparsak ama. <laughs> Arkadaşlar oyun kasmaya başladı bu arada manyak bir şekilde. Oha. Lan oyun çok kasıyor. Arkadaşlar oyun çok fazla kasmaya başladı.
Ama bir yandan da böyle mastery'leri falan fullüyor arkadaşlar. Baya baya iyi bir şey. Evet arkadaşlar, bir diğer yanında bakın, kapattıktan sonra zaten hani şunları toplamamıza gerekiyor, yoksa oyun birazcık kasar arkadaşlar. Mecburen şunları bir toplayalım. Biliyorsunuz ki yumurta mastery'si de var arkadaşlar. Yumurta mastery'si de baya baya bir işe yarayan bir mastery arkadaşlar. Bunları almak için de uğraşan arkadaşlarımız baya bir vardır biliyorum arkadaşlar. Şimdi o mastery'yi nasıl fullleyeceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın, bir tanesi X Mastery bir, işte bir tanesi de Golden. Hani normal yumurta, bir de Golden yumurta var arkadaşlar. X'ten şöyle bir olay var. Select egg diyor. Diyor ki hangi yumurtayı açmak istiyorsun diyor. Ee, evet arkadaşlar, iki saattir çözmeye çalışıyordum fakat e, buradan egg'i komple all olarak seçecekmişiz. Şunu bir kapatayım ama hızlı bir şekilde. Çünkü açmaya başlayınca durmuyor arkadaşlar. Birazcık beklememiz gerekiyor şimdi maalesef ki. Ortaya karışıkken açıyor maalesef. Böyle bir olay da var. Bitmiyor da. Bit artık kardeşim. Şimdi şunu bir kapatalım. Triple Open X'ten yapsak mesela ne olur? Evet, maalesef ki arkadaşlar e, Game Pass'imiz yoksa açmıyor. Bu, bu animasyonu da kapatabiliyormuşuz arkadaşlar. Bakın şuradaki Remove Egg Opening animasyon denilen bir olay var arkadaşlar. Buradan bunu da isterseniz kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu zaten şimdi kapatacağım artık, gözlerimi çok fazla rahatsız etmeye başladığı için. Burada arkadaşlar triple üçlü yumurta açma maalesef ki çalışmıyor arkadaşlar. Sizler de o yüzden yapmanız gereken şey şu. Remove Egg Opening animasyon arkadaşlar oklarsınız. Ondan sonra Select Egg'den All diye seçersiniz. Ondan sonra Start Egg Open dediğiniz anda arkadaşlar artık daha petleri açmaya başlar. Yani yumurtalar açmaya başlar ve hızlı bir şekilde siz de kasılmaya başlayabilirsiniz. Ben mesela bastım, artık bakın açıyor ama e, ekrana bir şeyler çıkmıyor ve masterylerime bakıyorum şu an arkadaşlar, bakın. Şurada görüyorsunuz bak arkadaşlar, hem golden hem de normalini ikide bir sürekli açıyor arkadaşlar. Bakın mesela bir golden açıyor, bir normal açıyor, bir golden açıyor, bir normal açıyor. İkisini bir anda fullleyebilirsiniz arkadaşlar böyle. Ee, dediğim gibi Autofarm'dan da bir, iki, üç, dört, beş tanesini fullleyebilirsiniz. Hatta loot bag'ler de düştüğü için altı tanesini fullleyebilirsiniz. İşte bir yandan da boost basabilirsiniz arkadaşlar. Boostlar da önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Ve ayrıca de enchant basabilirsiniz arkadaşlar. Enchant yani. İsterseniz bir yandan da e, Dark Matter'da basabilirsiniz. Gidersiniz ezik petleriniz varsa arkadaşlar onların hepsini beş tane olarak Dark Matter'a basarsınız. otuz dakikada alırsınız onları da ayrıca de buradan da böyle level kasabilirsiniz. Ve ayrıca de başka ne varmış? Ee, burada bir de ayrıca de Converting Mastery var arkadaşlar. Bir de Fuse makinesi var. İsterseniz Fuse'dan da fuse'layabilirsiniz arkadaşlar. Buradan çıkan ezik petleri orada fuse'layabilirsiniz. Bir yandan isterseniz onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve ayrıca de burada Make Golden Pets var dedim. Hani az önceki şey olayı vardı ya arkadaşlar. Bakın şu. Ee, neredeydi o? Converting Mastery arkadaşlar. Steampunk Hoverboard da veriyor bu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Level doksan dokuz yaparsınız. Bundan hem hoverboard alırsınız hem de bir yandan da bunu fullleyerek de hızlı bir şekilde bu dediklerimi fullersiniz arkadaşlar. Yani bakın e, bir, iki, üç, dört, beş değil. Bu free gifts arkadaşlar. Buradakini ne kadar alırsanız o kadar e, şey oluyor arkadaşlar. Bakın mesela ben tıkladım. Leveli çok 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 fazla arttı. Loot bag bakın bir, iki, üç, dört, beş chest mastery bu büyük chestler için arkadaşlar. altı, yedi ve sekiz arkadaşlar. Bunlar da büyük kasalar arkadaşlar. Kasaları da artık diğer bölgelerde açarsınız arkadaşlar. Hani istiyorsanız baştaki bölgede yapabilirsiniz arkadaşlar. İstemiyorsanız da farklı bir yerde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Converting Mastery'de zaten biliyorsunuz Golden makinesinden açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ayrıca de Fuse makinesinde Fuse da yapabilirsiniz. İsterseniz hani çıkarttığınız petleri silmezsiniz arkadaşlar. Gidersiniz hızlı bir şekilde onları fuse'layabilirsiniz arkadaşlar. Dark Matter makinesinden de öyle yaparak da e, fullleyebilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi yapmakta özgürsünüz arkadaşlar. Benim dediğim gibi yaparsanız hızlı bir şekilde mastery'nizi fulllersiniz. Ve hızlı bir şekilde arkadaşlar kendinize mükemmel bir şekilde hardcore moda gidebilirsiniz arkadaşlar. Bir yandan hala yumurta açmaya devam ediyor arkadaşlar. Şu anda on level oldu bile yani. Mükemmel bir şekilde hızlı hızlı devam ediyor arkadaşlar. Hem ikisi birden bir anda fullleyecek arkadaşlar. Bu bizim için çok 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 önemli bir şey arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar eğer ki üçlü yumurta açmanız varsa e, sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Üçlü yumurtayı buradan seçersiniz. Hani Game Pass'iniz varsa zaten hızlı bir şekilde üçlü üçlü açabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı etmenize gerek yok arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle bu tarz videonun gelmesi için hızlı bir şekilde videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve hemen hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak Discord sunucumuza ve ayrıca de Roblox grubumuza da aynı şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak katılabilirsiniz arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum bu videoya. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ve hoşçakalın.